Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden video çekmeye devam ediyorum. Kodlamalara devam. Oyun ekranı Java sınıfına geliyoruz. Buradan çizim draw kısmına geliyoruz. Şu kodlamayı kesip üst tarafa taşıyoruz. Hata olacağını düşünerekten. Arkadaşlar, Java'da yukarıdan aşağı sırayla kodları okur. Atıyorum buraya gelirsiniz. Buraya geldi. Update'e git. Önce update'e gider. Atıyorum sonra update'ten atladı, draw'a git. Çizime git. Bu şekilde devam eder. Okuması yani. Kodları bu sıraya göre, şu yukarıdan aşağı sıraya göre tanıma alır. Ona göre işleme sokar. Ona göre sıralamamız gerekiyor. Şimdi oyun ekranında skoru gösterecek. Canlı olarak skoru gösterecek. Küçük harfle yazalım. Tabii ilk durumda 0, ilk hiç kuş vurmamış halde skoru gösterecek bir tanımlama yapmamız lazım. Onun da konumunu şöyle yapıyoruz. Set text size 128 sp büyüklükte. Rengini de set color white yapıyoruz. Oyun ekranında ekranın ortasında görünecek arkadaşlar. Her kuş vurduğumuzda bir bir artacak. Skoru yazacak. Daha sonra da her kuş vurduğumuzda bir bir artacak. Onun için de şuraya skor Artı artı diyeceğiz. Bu iki artı yan yana demek bir bir arttır demek arkadaşlar. Şimdi çizim yerine gelelim. Skor yazısını nereye koyacağımızı yazacağız, yapacağız. Burada şunun altına yapabiliriz. Canvas nokta draw bitmap diyoruz arkadaşlar. Skoru koyuyoruz buraya. Artı şöyle denden boşluk bırakıyoruz. Buraya şeyler gelecek. Skor bir, işte bir kuş, iki kuş, üç kuş, dört kuş. Virgül ekran x bölü 2f. Bu x koordinatında, yani yatayda ekranın tam yarısına koy diyorum. Y'de de Y yazmaya gerek yok. Zaten şurada sıralamayı gösteriyor arkadaşlar. Y değeri koy diyor. 164 yazıyorum. Ve paint'i koymayı unutmuyoruz. Nesnesini. Pardon. Burayı hata verir yoksa draw bitmap değil, draw text yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıkıntı yok. Evet, şimdi buraya da yüksek skoru tanımlayacağımız metodu buraya yazacağız. Oyun bittiğinde en yüksek skorsa algılayacak. Kaydet en yüksek skor yazalım. Metodunu kaydedelim. Bu metodu da şöyle oyun ekranı sınıfının içine oluşturuyoruz. Kayıt işlemi için sharedpreference diye bir sınıf var arkadaşlar. Ondan yararlanacağız. Buraya tanımlamamız lazım. Bunun altına tanımlayabiliriz. Şurada sharedpreference preference ya da pref olsun. Nesne tanımlamamız lazım.
Bu tanımladığımız prefs nesnesini buradan get shared preference diyerek şöyle oyun diye bir şifre göndererek tanımlama yapmamız lazım. Context nokta private öncelikli. Bu şekilde main activity'ye şu gittiği zaman doğru şekilde algılanacak. Daha sonra tanımlamalarda göstereceğim arkadaşlar. Oluşturduğumuz kaydet metoduna geliyoruz. Burada if ile tanımlayalım. Burada şey yapacağız arkadaşlar. Mevcut oyundaki açtık oyunu. Bu bölümdeki skorumuz daha önce yaptığımız skorlardan yüksekse high score olarak main activity'ye, ana ekrana kayıt yapacak. Yüksek değilse o mevcut kayıtlı skor kalacak. Nokta get intent. Intent de aktiviteler arası geçişti arkadaşlar. Yüksek skor diyelim buna da. Virgül virgül boşluk 0 küçüktür skoru yazıyoruz. Kümeli parantez açıp kodlamalara devam. Shared Preference sınıfından editörü alabiliriz. Bazen kendisi öneriyor arkadaşlar. Her zaman Türkçe karakter kullanamıyoruz. Pref.edit kaydet diyoruz. Skor en yüksek skorsa kaydet. Edit editör put int Main activity'ye de yüksek skor yukarıdakinin aynısı olacak arkadaşlar. Emin olmak için yukarıdakini kopyalayıp aşağıda yapıştırabilirsiniz. Çünkü kodlarda en ufak bir hatada, en ufak bir yazı hatasında hata veriyor. Bu iş böyle lanet mi dersiniz artık. Editör nokta apply yaparak da uyguluyoruz arkadaşlar. Apply yazmasak en yüksek skoru ana ekrana en son olarak uygulamaz. Yani hafızaya alır, kaydeder, en yüksek skor bu der ama yazmaz. Şimdi arkadaşlar oyun bittiği anda bir gecikme, yani oyun biter bitmez şey yapmasın. O arada bir 3 saniye bekleyip, yani kuş uçağa çarptı, kaza oldu. O görüntüyü 3 saniye tutsun. Sonra bizi main activity'ye atsın diye bir metot yazmamız lazım. Onu da bekle çık yapalım. Bekle çık. Bekle sonra çık. Şuraya sonra çık yazalım. Şimdi bu metodu oluşturduğumuz zaman bekle sonra çık. Burası kırmızı yanmıyor artık. Burada tekrardan thread sınıfından yararlanacağız. Nokta sleep. Sleep'ten de anlayacağınız gibi uyu. Milisaniye cinsinden 3000 milisaniye arkadaşlar 3 saniye yapıyor. 2 de yapabilirsiniz. 2000 milisaniye. Hata vermesinin sebebi try catch metodunun içine alın diyor. Try catch demek hata ekranında neden hata yaptığını bize göster demek arkadaşlar. Bunun sayesinde sistemin neresinde hata var anlayabiliyoruz. Tabi bu aşamasında hata verirse gösteriyor. Onun haricinde diğer aşamaları tabi göstermez. Şimdi 2 saniye bekledikten sonra oyunu bitirip ana ekrana, main activity'ye gönderecek. Onu tanımlamak için öncesinde şöyle bir işlem yapalım.
Burayı şöyle oyun ekranı, oyun activity'yi arkadaşlar buraya tanımlayalım. Activity olarak, kısa olarak buraya da oyun activity activity activity, şunu da context gördüğümüz yerlere activity yazacağız arkadaşlar. Şu şekilde de bir tanımlama yapmamız lazım. This activity eşittir activity. Biraz saçma geliyor ama arkadaşlar bu aktivite aktivitedir diye. Beklemeyi yaptığımız yere geliyoruz. Bekle çık metoduna buraya activity'yi alıyoruz. Nokta start activity, 2 saniye bekledikten sonra açılacak activity new intent geçiş yap diyoruz. Activity olarak tanımladık. Yani aslında oyun activity nokta this de yazabiliriz. Get application context de yazabiliriz. Bunu global olarak değişken olarak da tanımladığımız için bu şekilde de yazabiliriz arkadaşlar. Basit olarak yazmak için zaten öyle tanımladık kısaca. Gideceğimiz yerde main activity nokta class sınıfına git diyoruz. Buradan main activity, ondan sonra da activity nokta finish. Bu finish yazmazsak arkadaşlar oyun ekranının o son görüntüsü arka planda kalır. Geri tuşuna bastığınız zaman tekrar oraya gider. Ondan sonra bir 5-6 tane oyun oynadınız. Hep orada geriye gider yani. Hep o ekran kalır ve kasmaya başlar telefon.
Evet arkadaşlar, bu dersi burada bitirelim. High score'u ana ekrana attık. Ekranın ortasında gösterecek bir şekilde yaptık. Bir sonraki derste de son olarak sesi tanımlayalım. Ses açma, kapama. Ondan sonra da uygulamamızı bitirelim beraber. Teşekkürler, iyi günler.